Ajda Pekkan kaç kez estetik operasyon yaptırdı? Estetik rekortmeni ünlü erkek popçumuz kim? Seda Sayan'ın nerelerinde estetik dokunuşlar var? İşte sanat dünyasının estetik rekortmeni ünlüleri.
Süperstar Ajda Pekkan'ın kaç estetik ameliyatı var?
Şimdi gel de gör beni bambaşka biri.
Murat Dalkılıç burnunu kaç kez yaptırdı?
Kader, kader, kader deyince hep kendime kızıyorum.
İrem Derici ilk estetik ameliyatını kaç yaşında oldu?
Yansın geceler sonunda söndürelim. Beni yak, beni yak, beni hapset, içine çek bebeğim.
Seda Sayan yaptırdığı estetiklerin sayısını biliyor mu?
Ah geceler, sensiz geceler.
İşte magazin dünyasının estetik rekortmeni ünlüleri.
I can buy myself flowers, write my name in the sand.
Estetik operasyon haberleri magazin haberlerinin vazgeçilmezidir. Türkiye'de estetik denince akla ilk gelen isim süperstar Ajda Pekkan.
Şimdi gel de gör beni bambaşka biri. Topladım dağılan kalbimin her köşesini.
Dünyada estetik operasyonlarının ilk yapıldığı yıllarda başladı bıçak altına yatmaya Ajda Pekkan. İlk estetiğini yirmi iki yaşında burnuna yaptırdı.
Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum.
İddialara göre bugüne kadar da üç kez burnunu yaptıran Ajda Pekkan altı kez dudaklarına silikon enjekte ettirdi.
Seviyorum başka türlü, seviyoruz gecelerin kucağında günahlara giriyorum.
Daha genç ve dinç bir görüntü elde etmek için diz kapaklarını gerdiren Ajda Pekkan iki kez karnını gerdirdi. Dört kez yüzünü gerdiren Ajda Pekkan kaşlarını çektirdi ve göz kapaklarını da kaldırttı.
Ha, gene geliyor. Hiç değişmedi. Merhaba, merhaba Ajda Pekkan. Ne o? Gerginsiniz bugün.
İki kez kol altından yağ aldırdığı iddia edilen Ajda Pekkan'ın göğüslerini yaptırdığı biliniyor. İddialara göre Ajda Pekkan tam yirmi bir kez estetik operasyon yaptırdı.
Murat Dalkılıç hiçbir şey çekmedi burnundan çektiği kadar.
Kader, kader, kader deyince hep kendime kızıyorum.
Burnu kaderi oldu adeta ünlü popçunun. Murat Dalkılıç tam on bir kez sadece burnu için bıçak altına yattı. Bu manada en çok estetik yaptıran ünlü erkek olsa da operasyon sadece tek bir yere.
Son kez aldı beni benden, sardı kollarına bak. Yarına yine sormaz, çaldı beni benden, soktu duruma bak.
İrem Derici ilk estetiğini henüz on altı yaşındayken burnuna yaptırdı. Ama burnu o yıllarda pek de düzelmemişti. İlk ünlü olduğu yıllarda estetik doktorları onun için sıraya giriyordu.
Enteresan bir şekilde estetik doktorları aramaya başladı, mail atmaya başladı. Maillere hani kibarca cevap verdim. Yok düşünmüyorum, teşekkür ederim falan. Bir tanesi aradı. Dedi, burnunuzla alakalı dedi, çok büyük sıkıntılar çekiyormuşsunuz dedi. Ben dedi talibim, yapacağım dedi. Yok beyefendi düşünmüyorum dedim. Bakın ama dedi. İleriyi düşünün dedi. Ne dedim, ileriyi niye düşüneyim ya? <laughs> Şimdi dedi ben dedi para almam, yaparım. Ama dedi bir dahaki Beyaz'a konuk olduğunuzda dersiniz ki Ahmet Mehmet bilmem kim benim burnumu yaptı. Böylece iki taraflı kazanırız dedi. <laughs> Tabii canım, dedim ki ya nereden buldunuz telefonumu, orasını karıştırmayın.
Oo, bayağı.
<laughs> Acayip yani böyle iki üç tane olay yaşadım.
Bir sürü
İrem Derici'nin bugünkü haline gelene kadar yaptırdığı pek çok estetik var. Burnunu üç kez düzelttiren İrem Derici'nin çene estetiği yaptırdığı biliniyor.
Yansın geceler sonunda söndürelim. Beni yak, beni yık, beni hapset, içine çek beni.
İrem Derici bu estetikler dışında silikon takviyesi yaptırdı ve dişlerine de estetik operasyon yaptırdı. Ünlü şarkıcı kazandığımın yarısını estetiğe verdim diyecek kadar esprili yaklaşıyor konuya.
Söyle şarkımızı ağlaya ağlaya, olanları kadere bağlaya bağlaya.
Türkiye'de estetiği kendine en çok yakıştıran ünlülerden biri de Seda Sayan.
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler. Ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler.
Seda Sayan da diğer ünlüler gibi estetik operasyonlara burnuyla başladı. Burnunu yaptırdıktan sonra sıra dişlerine geldi ve Seda Sayan diş estetiğiyle başka bir görünüme kavuştu.
Kaderime bir armağan sunar gibi yaşayacak kalbin.
Kalçasındaki ve belindeki yağları liposuction yöntemiyle aldıran ünlü şarkıcı üç kere de göğüslerinden ameliyat oldu. Birkaç kez gıdısını aldıran Seda Sayan kaşlarını gerdirdi ve iki kere de cildine doku takviyesi yaptırdı.
Kaşımı çekti görüyorsunuz. Canım gel yanıma. Ne yaptı şimdi sen? Ne oldu şimdi?
Seda Hanım oynatmayalım elimizi oynatmayalım lütfen.
Bu taraf değmiyorum, değmiyorum.
Yok, elinizde damarı var ya.
Ha, tamam.
daha devam edeceğiz.
Bitiminde çok daha güzel olacak.
Bu tarafım sol tarafım gördüğünüz gibi.
Estetik konusunda tüm yenilikleri takip eden Seda Sayan, gençleşme uğruna yüzüne ve dekolte bölgesine sünnet derisi enjekte ettirdi ve Fransız askısı yöntemiyle yüzünü gerdirdi.
Acı veriyor yeni baştan sevmesi. Yıllar sonra aşka küskün dönmesi.
Seda Sayan, kırışıklıklarını ve yaşlılık çizgilerini gidermek için sürekli botoks yaptırıyor. Göz kapağındaki sarmaları ve torbaları ortadan kaldırmak içinse göz kapağı estetiği oldu.
Silip de atamıyorum. Benim seni görmem lazım.
Bunlar Seda Sayan'ın bilinen operasyonları. Bilinmeyen daha birçok güzellik dokunuşu olduğu da düşünülüyor.
Beni buralarda koyma. Beni buralarda.
Hande Yener estetik operasyonlarıyla pek gündeme gelmese de kariyerinin en önemli adımlarından birini ilk yıllarda burun estetiği yaptırarak attı.
Beni sahte sevme, sana bir gün böyle hissedeceğimden haberim yoktu.
Göz kapaklarını, kaşlarını ve burnunu yaptırdığı bilinen ve silikonla fiziğini güzelleştiren Hande Yener'in gıdısını da aldırdığı biliniyor.
Hatamı affederim, sorun değil, sorun değil. Dur da inan yıkmaz ki fırtına yıldırmaz. Bıraktım kendimi bir suya akışına.
Hande Ataizi estetik cerrahisinin yerli harikalarından biri. Bugüne kadar defalarca estetik ameliyat geçiren, göbek ve kalçasındaki yağları aldıran, göğüslerini ve burnunu yaptıran Hande Ataizi düzenli olarak kök hücre aşısı da yaptırıyor. Hande Ataizi'nin son olarak Amerika'da iki milyon lira değerinde bir gerdirme işlemi yaptırdığı iddia edildi. Türkücü Ceylan en çok estetik yaptıran isimlerin başında geliyor. Estetik uğruna sağlığından da oluyordu Ceylan.
on beş sene ilk ameliyat olduğum kişi burun deliklerimi daraltmış. Yani içerideki şu, şu şey, nefes alıyorum ya. Evet. Bunlar daralmış. Daralınca ne oluyor? Rahat nefes alamıyorum. Uçakta basınçtan gidiyorum. Yapılan ameliyatların yüzünden şu an devamlı e, iki senede bir e, içeriden et aldırıyorum.
Çok sık estetik yaptırdığı için eleştirilen Ceylan, bunun mağduriyetini yaşadığı için sürekli bıçak altına yatmak zorunda kalıyordu.
O kadar inceltmiş ki burnumu, Ee, yani ben kıkırdak koyduruyorum, onu koyduruyorum. Erime zamanla erime oluyor, kayma oluyor. Tekrardan ameliyat oluyor. Millet de diyor ki ay yeter estetik oluyor. Ya ben keyfime mi gidip estetik oluyorum?
Her estetik operasyon çok başarılı olmuyor. Pek çok ünlü var estetik mağduriyeti yaşayan. Mesela Kuşum Aydın. Yanlış estetik yüzünden televizyon kariyerinin bittiğini iddia etmişti Kuşum Aydın.
Bu taraftaki bütün dolgular alındı bitti ya. Bu sebepten dolayı televizyon hayatım bitti işte.
Estetik yaptırdığını itiraf eden ünlülerin sayısı oldukça fazla. Mesela güzel oyuncu Melisa Döngel. Bakın nasıl anlatıyor estetiklerini.
Estetiklerimi açıklayayım o zaman. Estetik de denmez buna. Çene dolgum var, biraz yanak dolgum var, <laughs> biraz dudak, <laughs> biraz botoks. <laughs> Ben benlikten çıkmışım aslında. Yani fotoğrafım var, sana atarım. Şöyle bir yerde. <laughs>
Ebru Şallı'nın estetik itiraflarında sıra. Ebru Şallı'nın yüzünde bir tek burnunda cerrahi operasyon var.
Yüzümde, yüzden başlıyorum, sonra ayağa doğru ineceğim. <laughs> Burnumda estetik var ama burnum bakın öyle aşırı böyle yapılı yapılı durmuyor. Çok doğal. Çünkü neden doğal? Çünkü sebebini hemen söylüyorum. Çünkü öncelikle içinde zaten gerçekten burnumun nefes almamda bir sorun vardı. Onun yapılması gerekiyordu ve üzerinden de o yıllarda çok eski bir ameliyat bu. Yeni değil. O yıllarda da öyle hani çok öyle okka gibi burun hani yapılsın edilsin. Belki de o zaman yaptırsaydım öyle kalacak. Öyle bir burun yaptırmadım. Bilmiyorum siz nasıl buluyorsunuz ama öyle hani okka gibi dümdüz şey bir burun, yapılı bir burun durmuyordu. Ama yaptırdım mı? Evet, yaptırdım. Onun dışında yüzümde cerrahi müdahale yok. Mesela neler yazıldı hemen söylüyorum. Kızarak söylüyorum. Tabii ki cerrahi olmayan o botokslar, vitaminler onlar var. Onları yaptırıyoruz yani. Onları zaman zaman yaptırıyoruz. Ama cerrahi bir müdahale yani de yanak yaptırmak gibi, çene törpületmek gibi, işte ne bileyim jawline mı deniliyordu şurası, orası, işte yuvarlak yani yüz hattı. Ondan sonra işte ne bileyim gamze bile yapılıyormuş yani. <laughs> Gamze oyu gamze yapılıyormuş yani, inanamıyorum yani. Alın törpüleme de alın böyle böyle oluşu çok makbulmuş hani şöyle.
Elbette botoks da yaptırıyor Ebru Şallı.
İşte ne bileyim botoks. Tabii ki yaptırıyorum botoks. Botoksu herkes yaptırıyor zaten yani. Ama onu da çok yaptıramıyorum. Şimdi size neden olduğunun sebebini söyleyeceğim. Daha az minik dokunuşlarla yaptırmam gerekiyor. Çünkü yüzüm biraz dikkat çekici bir yüz. Elmacık kemiklerim çıkık ve gözlerim mavi olduğu için, yani renkli bir yüze sahip olduğum için onu çok bastıklarında ben de şöyle gözler açılıyor gibi oluyor. Nasıl söyleyeyim? Gerçekten çok kötü bir görüntü oluyor ya. Hortlak gibi oluyorum. Gerçekten hiç hoş olmuyor. Güzel olmuyor.
Estetik yaptırdığına dair bazı haberlere hem gülüyor hem de kızıyor.
Vücudumda neler yaptırdım? Şimdi çıkan haberlere göre popo yaptırmış olmam gerekiyor. Hiç çok büyük bir popom yok. Ama bu bir beş, dört beş yıl önce çıkmıştı böyle bir haber. Popo ve daha da acayibi, daha da inanılmaz, ne denir ona? Bence enteresan bir haberdi o. Kaburgalarımı küçülttürdüğüm hakkında bir yazı çıkmış. Böyle bir ameliyatın varlığından da haberim yok.
Var mı bilmiyorum. Belki o da tamamen uydurmasyondur.
Ebru Şallı'nın vücudunda tek estetiği göğüsleri.
Evet, göğüslerime yaptırdım, onu söyleyebilirim. Onun dışında başka cerrahi müdahalem yok. Kaburga gibi, popo gibi, işte bacak boyu uzatma gibi, bacakları uzat, boy uzatan ameliyat bile varmış. Hani onun gerçi öyle bir şey yaptırdı diye çıkmadı ama öyle bir şey duydum. Bu tarz şeylere böyle çok büyük ve radikal şeyler, öyle şeylere girmedim. İhtiyacım olduğunu da düşünmüyorum.
Özcan Deniz Türkiye'de estetik operasyon yaptırdığını ilk itiraf eden beylerdendi.
Nefes sorunum vardı benim. Bu film sesli çekiliyor biliyorsunuz. İkincisi albüme hazırlanıyorum. Bunu yaklaşık iki senedir yapmayı düşünüyordum ama açıkçası tırsıyordum.
Estetik denince akla ilk gelen ünlülerden biri de Fatih Ürek.
Şu kısım, şu kısım, bir de boyun. Boyun gerildi böyle <laughs> arkaya doğru geldi.
Emel Sayın'ın geçtiğimiz haftalarda yaptığı botoks itirafı da çok tatlıydı.
Ay çok yakışır. Karşı değil misiniz botoksa?
Bir de estetik operasyonuyla barışık olmayan isimler var. Gökhan Özen bir konseri öncesi görüntüsüyle şaşırtmış ama estetik operasyon yaptırdığını kabul etmemişti.
Bir ameliyat oldum ama estetik amaçlı değil, sağlık amaçlı. E, görüş alanım çok daralmıştı. E, ve artık yakını da uzağı da çok zor görür hale gelmiştim. Böyle komplike birkaç ameliyat birlikte e, gözlerimden operasyon geçirdim. Hem akıllı lens takıldı hem başka operasyonlar yapıldı. E, estetik olarak da yansıması olacaktır mutlaka. Ama ben benim görüşüm rahatladı. Yani ben sağlık olarak hakikaten kendimi çok daha iyi hissediyorum.
Kızdırdı bu haberler ünlü popçuyu. O da çektiği videolarda estetikli olmadığını iddia etti.
Simsiyah filtreyi koysam bütün çizgiler tabii ki çıkacak. Normal, bakın şu an doğal olarak.
Gökhan Özen estetikli olmadığını kanıtlamak için tüm yeteneklerini kullanmıştı.
Kendim telefonumdan filtresiz, o arkadaşın yaptığı gibi değil, filtreyle değil, filtresiz çekiyorum. Söyleyeyim, yüzümde hiçbir işlem yapılmadı. Sadece gözlerime bir operasyon geçirdim. Onu da sağlık amaçlı mecburen geçirdim zaten. Ay botoks yaptırmış diyor insanlar, değil mi? Bunu kanıtlaması da çok kolaydır. Şöyle kaşını bir kaldırırsın, botoks olmadığı çıkar ortaya. Böyle sakallar, simsiyah saçlar, simsiyah. Bütün siyah noktaları abartı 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 filtrelerle. Benim sakallarım, saçım o kadar siyah değil ki, ben kumral bir insanım bir kere.
Botoks işinden zamanında çok çekmiş ünlü beylerden biri de Emrah'tı. kırkın üstüne çıktığı yıllarda böyle görüntülemiştik Emrah'ı yeni botoks yaptırdığı yüzüyle. Yüzüne botoks yaptırdığı haberleri o dönem sinirlendirmişti Emrah'ı. Bir gece yarısı kameralardan yüzünü gizlemişti, işte böyle.
Neden bu kadar saklanıyorsunuz? Neden bu kadar saklanıyorsunuz?
Birkaç gece sonra yüzündeki değişimi soran habercilere sert davranmıştı Emrah. İşte böyle.
Emrah Bey, Emrah Bey, Emrah Bey kolumu itmeseydiniz iyiydi. Gel, gel arkaya gel. Emrah Bey, çok konuşuldu efendim. Emrah Bey niye yüzünüzü saklıyorsunuz?
Türkan Şoray'ın ikonik güzelliğinde, Ebru Gündeş'in ilk ünlü olduğu yıllardaki dişlerinden kurtuluşunda, Ebru Yaşar'ın güzel görüntüsünde estetik operasyonların etkisi büyük. Kısaca ünlüler dünyası için vazgeçilmez bir olay estetik ameliyatlar.